Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Yine bugün inancımız yargılanıyor. Bugün yine burada 33. duruşmamızı savunmak için aslında biz buraya gelirken utanarak, sıkılarak geliyoruz ama bu ülkeyi yönetenler utanıp sıkılmıyorlar. Biz inancımızdan dolayı yargılanıyoruz. Biz Alevilerin ibadethanesi cemdir. İbadet yerleri cemevleridir. Bunu tarihimizden günümüze kadar pirlerimiz, ulularımız, nebilerimiz, ozanlarımız, analarımız Hak Muhammed Ali yolunda biz bu ülkede barış, hoşgörü, kardeşlik içerisinde herkesin inancını, dilini, kültürünü laik demokratik cumhuriyetimizde ortak yaşamı savunmak için biz bu ülkede askerliğimizi de yaptık, vergimizi de yaptık. Laik demokratik cumhuriyetin, demokrasinin, sınıfsal mücadelenin, kadın haklarının, bütün ezilenlerle omuz omuza, kol kola bu ülkede ve dünyanın neresinde zalim varsa onun karşısında olduk. Ama bugün görün ki üstünde adalet yazan ama içinde adalet aradığımız bu adliye saraylarında siyasallaşmış iktidar, siyasallaşmış muhakemeleri yürütmesi, yasaması, yargısı, hem Cumhurbaşkanımız bir taraftan Alevi Bektaşi Daire Başkanlığı, Turizm ve Kültür Bakanlığı'na bağlı bizim inancımızı inançtan çıkarıp folklorik bir yapıya bağlıyor. Bu bizim açımızdan kabul edilir bir şey değildir. Bu hakarettir. Bir caminin, bir meçitin, bir kilisenin, bir cemevi, hepsi bunların inanç ve ibadet yeridir. Bugünkü siyasi iktidara özgü bir şey de değil. Yüzyıllardır bu ülkeyi yönetenler, bin yıllardır Osmanlı'da, Selçuklu'da, Cumhuriyet'te katliamlardan geçtik, kıyımlardan geçtik, yok sayıldık. Ama biz asla barıştan, demokrasiden, kardeşlikten, laik demokratik cumhuriyetten vazgeçmedik. Peki nedir bu ayıp? Günahtır, zulümdür diyoruz. Bugün 14 yıldır buraya geliyoruz. Bu ülkede hırsızlar, gaspçılar, bu ülkeyi talan edenler, bu ülkede gerçekten bir mafya artık ülkesine dönmüşüz. Ama bugün bizim inancımız yargılanıyor. Bugün bu ülkede barıştan, demokrasiden bahsediyoruz. Evet, kan dursun, gözyaşları akmasın. Hiçbir anamızın gözyaşının birbirinden farkı yok. Ama bugün Suriye'de Aleviler katlediliyor. Buna ne diyeceğiz?
Onun için biz nerede zalim varsa onun karşısında duracağız. Biz İmam Hüseyin'in torunları olarak, Pir Sultan'ın yarenleri olarak, Pir Hünkar Hacı Bektaşi ve Veli Pirimizin yolundan giderek barışı, hoşgörüyü, kardeşliği, demokrasiyi, bu ülkede ortak yaşamı, bütün halklarla kardeşçe bir arada anayasa önünde eşit olana kadar bu mücadelemiz devam edecek. Bu zulümdür, asla kabul etmeyeceğiz. Aleviyiz, haklıyız, kazanacağız diyoruz.
Aleviyiz, haklıyız, kazanacağız. Aleviyiz, haklıyız, kazanacağız.
32. duruşmaya katıldık. Dolayısıyla burası Pir Sultan Cemevi'nin yargılandığı bir dava. Yaklaşık 14 yıldır başkanımız ve buradaki Alevi toplumumuz bu davayla tabiri caizse inancı sorgulanıyor. Biz de bugün duruşmada ikincisi katıldığım duruşması oldu. Tabii ben uzun süredir bu tarz davaları siyasi dava olarak görüyor ve takip ediyorum. Bugün de bu siyasi davanın toplumun inancının mahkemelerde yargılanması gerekmediğini inanan bir hukukçu olarak bu savunmalarımızı yaptık. İBB'nin, İstanbul Büyükşehir'in burayla ilgili olumlu yanıtı var. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye'mize buradan teşekkür ediyoruz. Sultangazi Belediye'nin daha önce burayla aldığı yıkım kararıyla ilgili kendilerinden tekrardan toplum adına bu kararı gözden geçirmeleri ve bu oluşan yeni durumla ilgili bir görüşmelerimiz olacak. Dolayısıyla akabinde İBB'nin verdiği kararla ilgili başkanımızın da yönetim kurulu olarak bununla ilgili olumlu bir görüş alıp bunu mahkemeye sunacağız. Mahkeme safhatı bu çerçevede. Ben tekrardan Alevi camiası olarak bir inancın mahkemelerde yargılanmasına şahitlik etmekten açıkçası utanıyorum. Çünkü burada hepimiz şunu biliyoruz. Toplum hepsi de bunu görüyor. Hiçbir caminin kurulduğu yerde camiler de ilgili yerel belediyelerden yer talep ediyor, yer tahsis ediliyor. Dolayısıyla bu dini vecibeler yerine getiriliyor. Ama üzülerek görüyorum ki Bu Alevi toplumu açısından ve medeni uygar insanlık açısından kabul edilmez bu eylemi tabi tutulan bugünkü mevcut düzenin ve mevcut iktidarın da bu düşüncesini toplum adına sorgulanması gerekiyor.
14 yıldır 30. kez görülen bir davadan az önce ayrıldık. Sevgili avukatımız da ifade etti. Türkiye'de cami yapmak için hiç kimse izin almak durumunda kalmıyor. Çünkü çaldıkları tüm bürokratik kapılar onlara sonuna kadar açılıyor. Fakat burada bir halkın dayanışmasıyla imece usulü yapılmış bir cemevi, dolayısıyla da Alevilik inancı yargılanıyor. Sevgili Zeynel Başkanım az önce mahkemeye tarihi bir not düştü. Savcıya ve hakime bir şikayette bir suç duyurusunda bulundu. Dedi ki bizim burada yargılanma nedenimiz Zeynel Odabaş değildir, Alevilik inancıdır. Dolayısıyla bizim inancımızı tanımayan bir devlet vardır ve meclisinde cemevleri ibadethanedir diye oylama yapan bir belediye bugün burası ile ilgili mahkemeye bir evrak gönderiyor. Diyor ki burası sosyal tesistir, kültürel alandır, kurban kesim alanıdır diyor. Biz bu memlekette her türlü ayrımcılığa maruz kaldık, her türlü yargılanmalara maruz kaldık. Fakat bu işin sonu idama da gitse biz davamızdan asla geri adım atmayacağız dedi. Bugün bence tarihi bir not daha düştü. 34. kez görülecek bir mahkeme var şimdi önümüzde 7 Ekim'de. Hem Sultangazi Belediyesi ile hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile tekrar görüşmeler yapılacak. Bu devlet günün sonunda döndü dedi ki sizlere bir daire kuralım. Taleplerinizi karşılayacak noktada iyi kötü gözünüzü biraz boyayalım dediler. Ben de şu anlamda seslenmek istiyorum. Bu bizim başımıza atadıkları devlet memuruna şunu söylemek istiyorum. Sivas'ta 33 tane canımız yakıldı ve bundan birkaç gün önce katiller serbest bırakıldı. Eğer Alevilerin sorunlarını çözecek bir mecra iseniz bugün yüreklilikle çıkın, deyin ki Sivas'ı yakanlar katildir, Sivas'ı destekleyenler katildir deyin, Sivas'ı lanetleyin, Maraş'ı lanetleyin, Çorum'u lanetleyin. Tabelanızda Cemevi Daire Başkanlığı yazıyor. Açık yüreklilikle çıkın, bu toplumun huzurunda şunu söyleyin. Cemevleri ibadethanedir, Alevilik bir inançtır deyin, biz de sizin meşruluğunuzu kabul edelim. Bizim derdimiz çatı yapmak, kapı yapmak, pencere yapmak, efendime söyleyeyim masa sandalye değil. Alevi toplumu eğer yapacaksa arkanızda gördüğünüz gibi kendi kaynaklarıyla imece usulü ibadethanesini yapar.
Adaletsizliğin hüküm sürdüğü bu ülkede bir kez daha adalet talebimizi dile getirmek için buradayız.
Zeynel Başkanımız 14 yıldır Yunus Emre Mahallesi'nde şu an bahçesinde bulunduğumuz cemevinin yapımına öncülük ettiği için yargılanmak isteniyor. Tabii aslında burada Zeynel Başkanımızın şahsı yargılanmıyor. Bir bütün olarak Alevi toplumunu yargılamaya dönük bir hazımsızlıkla karşı karşıyayız. Tabii başkanlarım da ifade etti. Bizler bizim açımızdan cemevleri bizim ibadethanemizdir. Bu gerçeği kabul etmek zorundalar. Ve biz de davamızdan bu noktada geri adım atmayacağımızı her koşulda ifade eden bir tutum da sergiliyoruz. Yani adaleti tesis edene kadar gerçekten bu topraklarda inancımızı özgürce yaşayacağımız koşullara erişinceye kadar mücadelemize devam edeceğiz. Biz Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olarak da bu dava süreci boyunca zaten başkanımızın yanındayız ve bu davanın düşürülmesi noktasında da talebimizi bir kez daha buradan ifade etmek istiyoruz.
Aleviler Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bugüne kadar sürekli dışlanmışlar. Devlet bir türlü Aleviliği meşru bir anlayış olarak, inanç olarak kabullenmemiş. Ancak bizler her zaman barışın, sevginin, hoşgörünün, dayanışmanın yanında olan, insani değerleri ön plana alan, kadın haklarının özellikle insan haklarının tamamıyla en üst düzeyde yanında olan bir inanca sahip olan bir topluluklarız. Bizlerin bu anlayışlı olması herhalde bir takım unsurların işlerine gelmiyor. Burada da Zeynel Başkanım ve yönetim kurulu arkadaşlarımız, canlarımız bir Alevi kurumsal yapısı oluşturmak amacıyla bir mücadeleye girmişler. Sağ olsunlar, elleri dert görmesin. Bu binayı bizlere kazandırdılar. Hep beraber kazandık. Bu noktada da yargılama gibi, yani insan haklarına aykırı olan bir süreç devam ediyor. Böyle bir şey olamaz. Bizler her aşamada Zeynel Başkanımızın yanındayız. Sonuna kadar Aleviyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bizler asla biat etmeyeceğiz, diz çökmeyeceğiz, el açmayacağız. Asla bu siyasi iktidarlara teslim olmayacağız. Bizim inancımızı tanıyana kadar biz bugün mahkemenin tutanaklarına da şunları not olarak düştük. Zabıtlara geçmesini istedik. Çünkü bu davalar Kalender Çelebiler gibi, Pir Sultan'ın davaları gibi sonuç itibariyle gelecek nesiller, kuşaklar bu savunmaları alıp okuyacaklar. Asla biz inancımızdan dolayı yargılandığımız bu davayı bir gurur ve onur olarak kabul ediyoruz. Bu konuda biz Sayın Hakime de savcıya da şunu söyledik. Bugün adalet bize lazım, yarın size lazım olacak. Burada Zeynel Odabaş değil, inancımız yargılanıyor. İmara aykırı denilerek bu cemevine dava açan Sultan Gazi AK Parti Belediyesi'nin yıkım kararı, çevre ve kirliliği, imara aykırı, onu da ifade ettik. Burada bizimle birlikte niye müftünün, niye cami imamının, niye karakol komutanının ya da komiserinin yargılanmadığını, niye halk ekmek fabrikasının müdürünün yargılanmadığını ya da buraya elektrik su bağlayan belediyenin elektrik idaresi, doğalgaz, bunlar niye yargılanmıyor? Madem imara aykırıysa. Ama burada ayrımcılığı, burada gerçekten sadece bize yönelik, Alevilere yönelik bu davanın siyasallaşmış bir dava olduğunu söyledik. Buradan ayrıyeten Büyükşehir, İBB, Belediye meclis üyelerine ve burada ilçe başkanımız Kemal Avseren de aramızda, aslında onun da konuşmasını istiyorum. Ve İBB Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na buradan seslenmek istiyoruz. Bizim inancımızı, ibadet yerimizi birçok belediyede oylattırdıkları gibi Anakent Belediyesi'nde de Alevilerin inanç ve ibadet yeri cemevidir diye bu bir adımdır dedik. Aslında bu Alevilere yapılan bir hakaretti. Çünkü hiçbir inancın, caminin, meçidin, kilisenin oylanıp burası inanç ibadet yeri midir, değil midir? Kimsenin böyle bir haddi hakkı olmadığı gibi bu ülkeyi yönetenlerin de haddi hakkı değil. Bizim inancımız cemdir, ibadet yerlerimiz cemevidir. Onun için Sayın Ekrem İmamoğlu, İBB Başkanımıza ve meclisine şuradan seslenmek istiyorum. Bu geçirmiş olduğunuz İmar Kanunu'ndaki 18 uygulamasında buranın sosyal tesis, kültür merkezi, kurban kesim adak yeri olarak geçirmenizi asla kabul etmiyoruz. Bu kararınızı değiştirin, bunu kınıyoruz. Burayı cemevi olarak biz inşa ettik ve cemevi olarak da imarlara işlenmesini talep ediyoruz. Katılan bütün kurumlarımıza, muhtarlarımıza, siyasi partiler temsilcilerine, analarımıza, pirlerimize ve cümle canlara aşkı niyaz ediyorum. Bu dava insanlık davasıdır. Benim Kabe'm insandır diyen, insanın merkezine oturtturan bu anlayış olarak biz bu ülkede asla demokrasiden, laik demokratik cumhuriyette ortak yaşamdan bugüne kadar vazgeçmedik. Bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz. Adalet bugün bize lazım, yarın da bu ülkeyi yönetenlere lazım olacak diyorum. Hepinizin gül cemalini aşkını niyaz ediyorum.